Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet Cumanoğlu, kanalıma hoş geldiniz. Instagram ve Twitch yayınlarımda en çok sorulan sorulardan biriydi bu soru. Bir erkeğin senin peşinde nasıl fır döneceğini merak ediyorsan işte bu video çok doğru bir video. Bu bilgiler sayesinde zor olanı başarıp belki de seninle görüşmek istemeyen bir erkeği bile peşinden koşturacak duruma getireceksin. Peki bu nasıl olacak? Öncelikle dediklerimi can kulağıyla dinle. Erkekleri rekabete zorlama, onlarla inatlaşmaya çalışma. Senden daha fazla uzaklaşmasına neden olursun bu şekilde. O yüzden atacağın adımları çok dikkatli bir şekilde atacaksın. Bunun bir oyun olduğunu ya da kendin gibi davranmadığını kesinlikle düşünme. Çünkü asıl amacın onun gözündeki değerini geri getirmek olduğunun farkında olmalısın. Yine her zaman söylediğim gibi, kendi değerinin farkında değilsen hiçbir erkeğin sana saygı duymasını beklememelisin. Erkeklerin bu konudaki düşünce tarzı şu. Genelde hepsi aynı değil. Her zaman aynı olmadığını söylüyorum. İlişkilere göre erkeklerin değişik davranışlar sergileyebileceğini de söylüyorum. Aynı erkeğin farklı ilişkide farklı davranış sergileyebileceğini de söylüyorum. Kolay ulaşılabilen bir kadına ancak hükmetmeyi seven bir erkek değer verir. O yüzden eğer kaliteli bir erkekle berabersen diğer kadınlardan daha zor ulaşılabilir olmalısın. Fakat bunu yaparken onu ezmemelisin. Hem vazgeçilmez bir kadın olacaksın hem de onunla uyumlu olup onu ezmeyeceksin. Bu çok önemli bir nokta. Eğer onu ezersen ilişkinin ilerleyen dönemlerinde onu benimsediğin an birden ortadan kaybolacak ve aynı durumu sana yaşatarak seni peşinden koşturmaya çalışacaktır. Belki de çoğunuz bu durumu yaşadınız. Bir erkeği peşinde koşturmak istiyorsan şimdi söyleyeceğim maddelere odaklanmalısın. Hiçbirini de kaçırma. Hepsini can kulağıyla dinle ve sonuna dek takip et. Çünkü bazı atladığın noktalarda ipin ucunu kaçırabilirsin ve ilişkiyi çıkmaza sokarsın. bir. Eskisi kadar ilgili davranma ve her konuda ona hesap sormaya çalışma. Bu önemli bir konu. Hoşlandığın erkek sana karşı eğer ilgisiz davranıyorsa, eskisi gibi değilse ona hesap sorup durmadan trip atar vaziyette olma. Bu kötü yolda olduğunu gösterir. Şimdi söyleyeceğim iki şeyi ona düşündürdüğün takdirde onu daha çok kendine çekeceksin. Bu maddenin içindeki birinci maddemiz, onun düşündüğü kadar kolay elde edilemeyecek bir kadın gibi gözükerek eğer önceden bu hatayı yapmışsan da ona karşı ilgini azaltarak davranmalısın. Çevrende sana karşı ilgili bir sürü erkek olduğunu ima etmek, yani onu seçmen için daha çok emek vermesi gerektiğini ona hatırlatman gerekiyor. Burada yapabileceğin en büyük hatayı söylüyorum. Önüne gelen erkekle çıkan bir kadın gibi gözükme riski.
Bunu yaparken sana gelen yabancı telefonlardan, ismini bilmediğin kişilerden, çiçeklerden veyahut da onu endişeye veya seni sahiplenmeye itecek bazı şeylerden bahsedebilirsin. Fakat acaba bu kadın başkalarıyla da mı görüşüyor gibi bir düşünceye onu sokmayacaksın. Biraz pembe yalanın tabii kimseye zararı olmaz, değil mi? Ama bu ortaya çıkabilecek bir şey olmamalı. Bu şekilde seni zihninde daha çok tutacak ve benden başka ilgilenen erkekler var demek ki düşüncesine girecektir. Böylece seni daha fazla sahiplenecektir. Bu maddemizin ikinci maddesi, onun gözünde daha değerli kadın olmak için yapman gereken diğer şey ise gösterdiğin ilgiyi kademeli bir şekilde azaltacaksın. Bunu yaparken birden soğuyan bir kadın görüntüsünü asla verme. Eğer bu şekilde davranırsan ilişkiyi kopma noktasına getirdiğini ve birden soğuduğunu düşünecektir. Önceden onunla çokça ilgileniyorken artık kendine daha fazla zaman ayır ve dünyanın merkezindeymişsin gibi davran. Fakat bunu yaparken hatırlatacağım önemli bir şey var. Kendini vazgeçilmez zannetme hatasına düşme. Başta bu durumun farkında bile olmayan erkek bile eğer seni bu durumda görürse seni daha çok istemeye ve senin için daha fazla uğraş sarf etmeye başlayacaktır. İkinci maddemiz, daha az müsait olmaya başla. Önceki durumunu düşün. Onunla zaman geçirmek için kendini ne kadar zorluyordun? Hatta buluşmaya onu ikna etmek için sürekli mesaj atan taraf hep sendin. Burada yapman gereken şey sabırlı olup ani tepkiler vermeyi bırakmak. Bugüne kadar onu buluşmaya ikna etmek için hep planlarını erteledin. Hatta arkadaşlarına verdiğin sözleri iptal ettin. Bundan sonra daha önce planladığın hiçbir şeyi onun için iptal etme. İşte tüm bunları yaparken eski alışkanlıklarını asla devam ettirmeme gayreti göstermelisin. Bu önemli bir nokta. Bunu yaptığında bu onda bir panik havası oluşturacak ve zihninde seni kaybetme korkusunu ona yaşatacaktır. Gün içinde gittiğin yerleri ona söylüyorsan bundan vazgeç ve seni merak etmesi için o sormadan bunları kesinlikle söyleme. Tüm ipleri bir anda koparmak gibi bir hataya da sakın düşme. Her dakika elinde telefon onu bekliyor gibi davranmaktan uzak dur. Telefonla aradığında bazı zamanlar sana ulaşamasın. Daha çok merak edecek ve bu onun ilgisini çekecektir. Mesela dışarı çıkıyorsun. Tüm ayrıntıları ona vermeden telefonu kapatmaya çalışırsan seni daha çok merak edecektir. Senin de bir hayatın olduğunu ve tüm uğraşının o olmadığını ona düşündürmelisin. Tabii tüm bunları yaparken tamamıyla her saniyesi dolu bir kadın izlenimi de verme. Çünkü bu senin oyun oynadığını ona gösterecektir ve erkekler bunları çok çabuk fark ederler. Dördüncü madde, değerini göster ve rakipleri olduğunu ima et. Parantez içinde ima et diyorum. Bu konuda yapabileceğin en büyük hata daha önce hayatına giren erkeklerden bahsedip onunla kıyaslamaktır. Ciddi düşünen erkeklerin geneli geçmişe takılıp kalıyorlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Eğer Instagram sayfanda sana mesaj atan erkeklerden, eski erkek arkadaşlarından bahsetme hatasına düşersen bu seni çok daha itici bir kadına dönüştürecek ve erkek senden soğuyacaktır. Dediğim şey günlük hayatta arabanın üzerine bırakılan isimsiz not olabilir. İş yerinde masanın üzerinde bulduğun isimsiz çiçekler gibi durumlar rakipleri olduğunu ona hatırlatacaktır. Mesela okulda mezuniyet balosu var. Baloya Mehmet de gelecekmiş dersen direkt onunla rekabet moduna girecek ve seni daha fazla sahiplenecektir. İstemediğini ailene söylemene rağmen istemeye gelen görücülerden de erkek arkadaşına söz edebilirsin. Bazen pembe yalanlar işe yarıyor. Ama burada dikkat edeceğin şey, eğer bu pembe yalanlar ortaya çıkarsa onu kaybedebileceğin riskidir. Ona göre bir şey bulmalısın. Bu şekilde tamamen seni düşünmesini ve ilişkinizin eski heyecanını sağlamış olacaksın. Fakat bunu başardıktan sonra eski haline dönersen tüm bu yaptıkların boşa gidecek ve eskiye dönmek imkansız hale gelecektir. Bir videonun daha sonuna geldik. Her akşam yaptığım Instagram canlı yayınlarıma yirmi bir otuzdur saati ve Twitch yayınlarıma gelip orada bana sorularınızı sorup cevap alabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.